Evet, şimdi geldik pekiştirme testimize. Pekiştirme testine geçmeden önce ödevini de hatırlatayım. 11. sınıf çap soru bankamız var. Biliyorsun bu konu anlatımlı kitabımız. Çap soru bankamızda 1. ünite 1 ve 2. testleri de çözersen konuyu çok güzel bir şekilde pekiştirmiş olursun. Birinci soruyla başlıyorum. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi sanat eğitiminin önemlerinden değildir demiş. Sanat eğitiminin önemli olmasının gerekçelerinden biri de insanın düşüncesini ve fikirlerini engelleyecek davranışları reddetmesini sağlamaktır. Bu bir. Yani sanat bir anlamda insanın kendini özgürleştirmesidir. Birey eğer özgür düşünemez ve hep birilerinden veya bir taraftan emir beklerse kendisini geliştiremez. Kısaca söylenecek olursa yaratıcılığı gelişmez. Bunun sonucunda da tamamıyla ezbere dayalı, kendini ifade edemeyen, özgüveni olmayan, yeni bir şey ortaya koyamayan, bir problemle karşılaştığında çözüm önerileri getiremeyen bireyler ortaya çıkabilir. Bu da bir ülkenin geleceği açısından son derece tehlikelidir demiş. Çok da güzel tespitler var. Bu tespitler içerisinde insanın düşüncesini özgür bırakıyor sanat, doğru. Bağımsız düşünmeyi sağlıyor, doğru. Yaratıcılığı elbette geliştiriyor, burada okuduk, doğru. İnsanları birbirine bağlı kılar diye bir şey söz konusu değil. İnsanlara çözüm yolları gösterir sanat, bu da doğrudur. Geldik ikinci soru. Bu parçada anlatımında aşağıdakilerden hangisinden faydalanılmamıştır diyor. Buraya dikkat. Sanat nedir? En basit tanımıyla estetik amacı olan bir şeydir dedi. Dolayısıyla tanıma yer verdi. Hatta burada bir şeyin sanat eseri olabilmesi için bilgide aktarımı var. Hiç burada şey yapmaya gerek yok, kasmaya gerek yok. Açıklama da var diyebiliriz. Bir şeyin sanat eseri olabilmesi için onu icra eden kişinin de sanatçı olma durumu vardır ki sanatçı sanat yaptığının bilincinde ve amacında olsun. Sürekli değişen neler sanattır sorusu dünya genelinde gelişen gelişme rüzgarıyla birlikte sürekli kendisine yeni anlamlar ekler. Örneğin demiş, burada örnek bilgi vermiş zaten. Platon'un sanat küçümsemesi ve mimesis kavramı, Aristo'nun karşı düşünceleri, Rönesans ile doğaya eş benzetleri eserin sanat doğusunda kabulü, endüstri devrimi ve değişen sanat anlayışları sonucunda oluşan akımlar, Duchamp'ın her nesnenin sanat olabileceği iddiası, Beuys'un her insanın sanatçı olabileceği iddiası. Bak bu her insanın sanatçı olabileceği iddiası, her nesnenin sanat olabileceği iddiası Duchamp ve Beuys'un görüşlerine yer vermiş. Dolayısıyla tanık gösterme var. Bir de anlamlar sağlayabiliriz. Aslında burada neler sanattır görüşüyle beraber de bizimle konuşulmuş gibi bir üslup var. Bir tartışmacı üslup da söz konusu. Bunu da kabul edebiliriz ama ilişki kurma burada yoktur. Cevabımız Edirne. Geldik <clears throat> üçüncü sorumuza.
Sanatla ve sosyal yaşamla ilgili yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Sanatçı duyarlılığını sanat eseriyle bizlere ifade etmeye çalışırken bu anlamda sanatın aramızda yaşayabilmesi için biz sanat eğitimlerinin ve sanattan hoşlanan herkesin ülkemiz halkının sanata olan ilgisini canlandırmamız gerekir. Eyvallah. Tabii bu çabanın temel hedeflerinden birisi de okullar olmalıdır. Örgün eğitim içinde yasak savmadan öteye gidemeyen sanat dersleri ileride geleceğin sanatla hiç ilgisi olmayan, estetik beğenileri gelişmemiş, güzeli ve güzel olmayanın eleştirisinden yoksun bireylerin yetiştirmektedir. Tamam. Aileler çocuklarının sanatla ilgilenmesini artık istememekte, hatta bunu gelecekteki sınav hayatları için gereksiz bile görmektedirler. Acı gerçek maalesef bu. Çünkü ana ve babalar bir dönem eğitimlerinde sanat eğitimi almamıştır. Bunun için teşvik etmemişlerdir diyor. Evet. Şimdi burada hangisine değinmemiştir diyor. Parçamızı okuduk. Sanat eserlerinin halka tanıtılmasında sanatçının ve sanat eğitmeninin üzerine düşenlere değindi zaten. Yapmamız gerekenler anlatıldı. Eğitim yuvalarında sanat eğitiminin yapılmasının gerekliliği zaten vurgulanıyor. Sanat eğitiminin okullarda doğru olarak verildiğine, hayır burada okullarda nasıl verildiğine dair bir şey yok. Verilmesi gerektiğine dair bilgiler var. Ailelerin çocukların sanatla ilgilenmeleri noktasındaki takındıkları tavır belirtiliyor özellikle sonlarda. Aile bireylerinin sanat eğitimi alıp almadıkları da zaten son kısımda belirtilmiş idi. Cevap Ceyhan. Dördüncü soru ve 2019 AYT sınavda çıkmış bir soru. Bu parçada dile getirilen düşünceler aşağıdaki edebi akımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Mantığın egemenliğinden kurtulmadık daha. Uygarlık, bilimsellik ve ilerleme uğruna insan psikolojisinin, bak buraya dikkat, psikolojisinin ve zihninin açıklanmaz karmaşıklığı görmezden gelindi. Mantığa uygun olmayan ve belli bir amaca hizmet etmeyen tüm yöntemler aforoz edildi. Düşüncenin çıkar gözetmez oyununa dünyanın, rüyanın ve bak rüyaya dikkat. Bugüne değin önem verilmedi. İnsan ruhunu ve gerçeğini anlamak için bunlara yönelmenin zamanı geldi. Aslında bak hemen hatırla, bunu konu anlatımlarda anlattık. Bu psikanalist dediğimiz bilinçaltı, rüya, onlara eğilen akım hangisiydi? Hatta Sigmund Freud'un görüşleriyle de zaten ön plana çıkan bir akımdı. Sürrealizm, cevabımız Ceyhan. Geldik 5. soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi edebi bir eserden alınmış olamaz? Edebi eserin tanımı yapılmış zaten. Hani hayaller, mecaz anlamlar falan filan, hangisi edebi eser olamaz? Yani edebi metin değilse öğretici metindir. Odanın ortasında dikiliyor ve acılı bir şaşkınlık çevresine bakınıyordu. Bu zaten bir öyküden alınmıştır ve öyküleyici anlatım olduğu için sanatsal bir metin diyebiliriz. Elektrik enerjisi üretiminde kullanılan fosil yakıtların gelecekte tükenecek olmaları ve çevresel etkiler nedeniyle tüm dünyada yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılmasıyla, bak bu bir öğretici bir metin. Bize bilgi veriyor. Öyleyse bu metin zaten edebi bir metin olma şansı yok. Cevabımız Bursa. Altıncı soru, klasisizmle ilgili yanlış bilgi verilmiştir diyor. Klasisizm akımının anahtar kelimeleri akıl, sağduyudur. Doğru. Klasik eserlerde biçim çok önemlidir. Bu sebeple bir eserin biçimce kusurlu olması kabul edilemez. Doğru. Özellikle sanat sanat içindir ilkesi ana ilkelerden birisidir klasisizmde. Üslubun her türlü yapmacıktan uzak, süssüz, açık, anlaşılır olmasına dikkat edilir. Boileau klasisizme aykırı düşen tüm sanat akımlarına karşı çıkmıştır. Boileau zaten kuruculardan birisi.
Victor Hugo klasisizmin temel ilkelerini sistemleştirerek Cromwell adlı eserini ortaya koymuştur. Hayır, burada Victor Hugo böyle bir şey yaptı ama klasisizmin değil, hatırla ders videolarında anlattık, romantizmin ilkelerini ortaya koyan kişidir. Öyleyse cevabımız Edirne'dir. Geldik 7. soruya. Hangisi naturalist eserlerin özelliklerinden değildir diyor. Romantizm ve romantizmin ferdiyetçiliğine karşı koyma. Bu var. Naturalizm onun karşıtı zaten. Onu söyleyebiliriz. Bir tür belgesel roman meydana getirme düşüncesi taşır. Bu da doğru. Roman ve öykü kahramanlarının sosyal sınıflarına uygun bir dille konuşturulur ki naturalizmin en önemli özelliklerinden birisi doğallık zaten. Sanat için sanat, dat yanlış. Sanat için sanat olur mu? Yer mi Anadolu çocuğu? Sanat toplum içindir. Naturalizmde sanat toplum içindir anlayışı vardır. İnsanı ahlaksal ve aksal değil, rastlantısal ve fizyolojik, bu zaten doğrudur. Geldik buraya. Hangisinde romantizmle ilgili bilgi yanlışı vardır diyor. 18. yüzyıl sonunda başlar ve 19. yüzyıl son ortalarına kadar süren akım kendisinden önceki klasizme bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Doğru. Victor Hugo'nun çalışmaları bu edebiyat akımını başarıya ulaştırmıştır. Elbette doğru. Sanatta sıkı kuralların bulunması ve sanatçının bunlara uyması gerektiğine inanılmıştır. Hayır, tam tersi. Klasikler bunu yapıyordu. Zaten romantikler ona karşı oldukları için ortaya çıkmıştı. Öyleyse cevabımız hangisi? Ceyhan. Klasik edebiyatın akıl sağduyu yerine duyguyu ön plana çıkartmıştır. Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi romantizmin önemli kişileridir. Bu bilgi de zaten doğru. Edebi akımların ortaya çıkma sebeplerinden birisi değildir demiş. Akımları oluşturan sanatçıların ekonomik kaygılarının... Ya hayır, yani zaten sanatın direkt ekonomiyle, faydacılıkla, para kazanmakla alakası yok. Dolayısıyla akımlar oluşurken de ulan biz ekonomik sıkıntı yaşıyoruz, şöyledir böyle, ülke nereye gidiyor, böyle bir sanat akımı ortaya çıkartalım diye bir görüş söz konusu olamaz. Ama sanat ve edebiyatla ilgili yeni düşünceler, mevcut sanat edebiyat anlayışına karşı çıkma, zaman içinde bireysel, toplumsal ve siyasal şartların değişmesi, insanın ve insanlığın güzel ve gerçek hususundaki arayışları tabii ki akımların oluşmasını sağlayabilir. Geldik 10. Sorumuza. İçerisinde kızıl akşamlar, sarı yapraklar, siyah akşamlar, perdede gezinen gölgeler, ölüm, durgun sular gibi bireysel konuların olduğu akım neydi? Anlattık bunu. Sembolizmdi. Değil mi? Yukarıdaki numaralı cümlelerle ilgili aşağıdaki yapıların hangisine yer verilmemiştir diyor. Sağduyuya önem veren akım hangisi? Klasisizm. Duygu hayatın gerçeğidir. Duygu ön plandaysa o zaman ne olur? Romantizm. Soya çekimlerdeydi. Naturalizmdeydi. Edebi eserde gözlem neydi? Realizm. Bilinçaltı ve rüya ile alakalı bilgi yok. Onun için cevabımız sürrealizm. Aşağıdakilerden hangisi realizm özelliklerinden değildir? Bir de böyle hızlı konuşuyoruz ya soru çözerken. Merhabalar ben Orkun. Orkun Işıtmak gibi <laughs> okuyoruz. Evet. Realizm özelliklerinden değildir. Romantizme tepki olarak doğmuştur. Doğru. Gözleme önem verilir. Tabii ki doğru. Olağanüstü olaylara ve kişilere yer verilmez. Tabii ki. Roman ve hikaye tiyatro kadar ilgi görmez. Tam tersi realizmin en önemli türü romandır. Onun için bu yanlış bilgi. Sanat için sanat anlayışı zaten benimsenmiş idi.
Boşluk doldurma 2020 AYT sorusu. Akımında yüreğimize kitap sayfalarındaki ulaşılmak istenir. Bak akımında yüreğimize. Yüreğimiz dediğine göre yürek neyi ifade eder? Duyguları ifade eder değil mi? Bize duyurulan her heyecanın eski çok eski bir yazardan yapılan anlatıya doğrulanması gerekiyor gibidir. Akımında ise doğrudan doğruya yüreğimize, yücelik duygumuza seslenir. İşte aradaki büyük fark budur demiş. Şimdi akımında yüreğimize kitap sayfalarından bize duyurulan her heyecanın eski çok eski bir yazardan yapılan alıntıyla doğrulanması gerekiyor gibidir diyor. Bu realizm olur. Aklımda ise doğrudan doğruya yüreğimize, yani doğrudan doğruya yüreğe ve duygulara sesleniyorsa bu nedir? Romantizmdir. Öyleyse cevabımızın ne olması lazım? Bursa olması lazım. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi gelir diyor. Akıl ve sağduyunun yerini bak. Akıl ve sağduyunun yerini ne aldı? Duyguların aldı ve klasizme tepki olarak doğdu. Tabii ki buradaki akımımız hangisidir? Romantizmdir. Bu parçada söz edilen sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. İnsanın kişiliğini, insan duygu, düşünce ve eylemlerini kalıtım. Bak, kalıtım ve çevre. Soru bitti aslında bak. Soya çekim ve çevre. Soya çekim ve çevreyi ön planda tutan, sanat toplum içindir anlayışını ifade eden, realizmin ileri düzeyi olan akım hangisiydi arkadaşım? Tabii ki naturalizm idi. Geldik son sorumuza. Bu parçada aşağıdaki akımlardan hangisinin özelliklerini yansıtmaktadır diyor. Bir bakalım. Çokluk gün batımında dağda o yaşlı kocamış meşelerin gölgesinde üzgün, üzgün otururum. Bir üzgünlük var. Ovanın durmaksızın değişen gün üstüne ayaklar altından rastgele gözlerimi gezdiririm. Burada ırmak köpürken dalgalara çağlar, yılan gibi bükülüp kıvrılır, uzaklarda yok olur yaprak. Ben işte bu solgun yaprak gibiyim. Ey esen rüzgarlar, deli rüzgarlar, beni de alın o yaprak gibi. Evet, burada bir duygusallık, bir şeylik var. Dolayısıyla bu akım ve oradaki de yani oradaki görüntüleri de kendi başka başka dünyalara gidiyor. Buna en yakın olan akım hangisidir? Tabii ki sembolizm akımıdır. Bu sözleri ancak bir sembolist söyleyebilir diyoruz ve böylelikle testimizi de bitirmiş oluyoruz.